Bugün Avcılar'da Ambarlı Mahallesi'nde Martı Sokak'tayız. Gece saatlerinde çöken bir balkonun e, olduğunu haberini duyduk ve bunun üzerine biz de buraya incelemelerde bulunmak için geldik. Mahalle sakinlerinden aldığımız bilgiye göre bir buçuk ay önce yapılan incelemeler sonucu e, daha bir bilgi ellerine geçmedi. İki iki buçuk ay sonra geleceklerini bildirmişler. Fakat bu mahallenin tamamında kentsel dönüşüm için belediyeden kontrole gelmişler. E, çevreden aldığımız mahallelinin söylediği bilgilere göre ise e, gece saatlerinde bir gümbürtü sesi duyuyorlar ve bunun üzerine baktıklarında binanın balkonunun çöktüğünü görüyorlar.
Balkon çök
Çöken binanın yanındaki bina ise boşaltılmış durumda. Büyük ihtimalle kentsel dönüşüme uğrayacak. Bu yüzden boşaltıldı. E, karşı binada ise balkonu çöken binada olduğu gibi orada da hasarlar gözle görülüyor. E, kirişlerinde çatlamalar, renklerin
Kendiliğinden pat diye balkon düşmüş.
yani rüzgardan falan olmadı.
Bilmiyoruz artık ama rüzgardan bir balkon çöker mi?
İşte.
Çökmez bence.
Kaç yıllık peki bina biliyor musunuz? Sizinki de hasarlı gibi duruyor.
Aynı aynı. Buralar hep aynı. 30 yıllık.
30 yıllık. Deniz kumuyla herhalde yapıldı değil mi?
Ha?
Deniz kumuyla falan mı yapıldı acaba?
E, e, depremden evvel yapılanlar öyle herhalde.
O yüzden mi?
İşte yani bizim eve de baktılar.
Anladım. Hı hı.
Daha haber gelmedi belediyeden.
Ha, sizin eve de bakılacak yani. Şu karşıki binayı zaten tamamen boşalttılar. Orası yıkılacak.
Orası yıkılacak.
e, Yeni bina dikilecek değil mi?
Burada boşaltıldı.
Tamam o da boşaltıldı ama insanların
Siz, siz belediyeden mi geldiniz? Nereden geldiniz?
biz haber Avcılar Haber Merkezi'nden biz.
Ha?
Yerel haber.
Ha, siz şeye gidiyorsun gazeteye.
Gazeteye aynen biz video yapacağız.
Ha, muhabir. Ha, ha.
Evet.
Öyle yavrum eski evler işte. Hep vereceğiz yani müteahhite vereceğiz evleri.
Yani bunu e, belediye sayesinde oluyor değil mi bunlar? Belediyenin çalışmalarıyla oluyor.
Tabii belediye zaten baktı.
Hı hı.
Daha haber gelmedi. Oraya da baktı. Hepsine baktı belediye. Bu mahallenin hepsine baktı.
Ne zaman bakıldı peki?
Ee, Bir buçuk ay oldu herhalde.
Bir buçuk ay önce bakıldı.
Dedi ki iki, iki, iki buçuk ayda gelir haber dedi.
İki yani. Hı hı.
Bakanlar, gelip yani evi bakanlar.
Tamam iki, iki üç buçuk ayda bir haber gelecekken burası yıkıldı yani.
Ha, gelir dedi ama daha gel.
Gece saatlerinde çöken balkonun sesini duyan e, mahalleli e, direkt zaten yetkililere haber veriyor. Bunun üzerine yetkililer geldiğinde bütün bir apartmanı boşaltıp e, kapıya mühür vuruyor. Bunun üzerine mahalleden aldığımız bilgilere göre bu e, mühür bulunan e, binanın aslında bir buçuk ay önce kontrollerinin yapıldığını fakat bunun daha bilgisinin ellerine ulaşmadığı bilgisi geliyor. Zaten yan binaları görüyorsunuz. Yan binada da aynı şekilde e, kontroller yapılmış. Çürük raporu olduğu için de yıkılacak. Yeniden kentsel dönüşüme uğramayı bekliyor. Karşı binalar, etraftaki binaların çoğuysa aynı şekilde e, kentsel dönüşüme uğramayı bekliyor.
Mahalleden aldığımız bilgilere göre e, deprem öncesi 99 depremi öncesinde yapılmış binalar bunların hepsi ve e, yaklaşık 30-35 yıllık binalar deniz kumuyla yapıldığını söylüyor mahalleli halkı ne kadar doğru bunu rapor geldikten sonra bilinecek tabii ki de bunun hakkında kesin bir şey söyleyemiyoruz. Avcılardan seslendik bugün size. Bugün e, yine kentsel dönüşüm için bekleyen binaların e, balkonu çöktü. Ve bu bir değil iki değil kaçıncı balkon çöken bir bina. Avcılar zaten eski bir e, yerleşim yeri. Bunun üzerine kentsel dönüşüm bekleyen e, insanlar, burada yaşayan insanların hepsi e, can güvenliği yok ve bunun için çok endişeleniyorlar. E, daha hızlı ilerlemesini e, temenni ediyoruz. Başka bir haberde görüşmek üzere.